Kızım yemeğimizi yakından göstersene.
Yakından göstermedin mi sen?
Ya buradan, buradan konuşabilin yani.
Güveci göstermedik. Yakından.
Hmm.
Buradan cevap verebilirim.
Tavuk olmuş bir adet tavuk.
Ben yorumda cevap veririm ben.
Öbür de kardeşler da gibisin.
Tamam, gösterdim.
Gösterdin mi kızım? Pilav gösterdin.
Pilavı göstermeye gerek var mı?
Göster, pilavımızı da göster. Pilav görünmeden olur mu?
Ananı göster, ananı. Bu benim anam da.
Ben her gün görüyorum zaten.
Her şey temiz, güzeldi.
Bu benim anam, her şey temiz, güzel, kendisi
Kendisi eli beceriklidir.
eli beceriklidir.
Terte.
Aynı bir çocuğu öğütlersin. <laughs> Aynı onun gibi. Babası tekrarlıyor, Rümeysa da tekrarlıyor.
Devamı getir baba. Çok marifetli bir annem var.
Oo yanam Allah'ım Allah.
Çok hamarat maşallah. Allah nazarlardan saklasın, kem gözlerden korusun.
<laughs> Amin amin.
Anne o yazma ne geziyordu? Dağınık bir şekilde.
<laughs> İşliyorum. İşleyeceğim yani daha doğrusu. Kolum ağrımazsa.
Ballıoğlu nasıl oluyor Ballıoğlu?
Ballıoğlu değil. Baloğlu. <laughs>
O, o benim gözümde Ballıoğlu. Ballı olay ve ballı olay. Ballı daha bal gibisine geliyor yani.
Vallahi bacım seni özledik.
Ben vallahi aynen bir boşluk yani
Denizli.
He, bir boşluk oldu gibi oldu.
alış, alıştırdın bizi.
Hani sen buradayken farklıydı. Gittin. Yani bir insana alışırsın da e, gidince üzülürsün ya. Aynı o duyguyu yaşadık sen gidince. Evimizin bir şeyi oldun artık yani. Sen de benim bir bacımsın. Bacımdan bir farkın yok. E, yorumlarda zaten ne biliyordum seni de buraya gelip de tanışınca daha iyi anladık onu. Yani bir insanı zaten yorumlardan bilirsin, bir de yüz yüze görünce bilirsin.
Yani dış güzellikten ziyade yani iç güzelliğiniz ortaya çıktı yani.
Zaten kendisi güzel, e, kalbi de o kadar güzel.
Yok o, ben bir şey demiyorum bak.
Kalbi de çok güzel.
Allah razı olsun yani.
Evet.
Kocasının olsun kendisinin olsun.
Maşallah.
He,
Hiç yaşını göstermiyor bu arada ha.
e, Şekip, Şekip abi de öyle kalbi temiz, güzel. Rabbim gönlüne göre yersin ikisinin de. Gerçekten dört dörtlük bir insan ikisi de yani.
Adam çok neşeli ya.
Anlatamam. Ka, ta, hani gezi içinde olsa, şey içinde olsa hem gelirken uğradı. Buraya gezi için gelmişler. Hem gelirken uğradı, hem giderken uğradı yani. Boş bırakmadı. Bir de üstelik Zehra'ya hani bana yani şey olsun diye. Bu sana fazla mı olur?
Eyüp, Eyüp Aleyhisselam.
Çok fazla.
He, yardım e, bir faydam olsun diye en azından yani video da çekmiş, göndermiş.
Az koy bana.
Yapmasa yapmazdı yani.
Hı hı.
Yani gözümde çok çok değerlisin.
Hepiniz.
Hepiniz. Hepinizi çok seviyor. Yeni gelen arkadaşlara da hoş geldiniz diyoruz. İnanın videolara, yorumlara, e, şeye cevap vermeye fazla vaktimiz olmuyor. Gün içinde çok yoğun olarak geçiyor. Yemekti. E, ben bir de biliyorsunuz İğne Oyası kanalım var. Oraya da video çekmeye çalışıyorum. Kolumun ağrısından çekemiyordum. Artık yavaş yavaş çekeceğim yani.
Bence Denizli. Bence D.
Videoda çekmesen olmuyor.
Ne?
Soru.
Hayır.
Çünkü o zaman da Müslümanlar çoktu. Yani Kudüs zaten Müslümanların. Yahudiler yoktu o zaman.
Hayır, Kudüs sancağındaki Müslümanların.
Bu bizim e, Ceyhan'ın olmazsa olmaz süs biberi. Öznur abla biliyor. Öznur abla da yazmış, demiş ki ne? Zehracığım demiş, bir gün inşallah çayını içmeye geleceğim demiş. Buyur gel ablacığım, her zaman kapımız açık. Kim gelirse gelsin kapımız açık.
Gelene de kapı açık, gidene de
Yanlış.
E, yemeğe içmeye
kapı açık.
Denizli bence.
hiç inanın, yeme içme hiç sorun değil yani.
Ceyhan da olabilir.
Bir insanın evine yeme içme
Laf olmaz.
Bak çünkü Kudüs Müslümanların
için gidilmiyor.
Güler yüzü.
E, tatlı dili güler yüzü derler ya, aynı hesabı.
sonradan o İsrailliler yerleşti.
Bizim için yeme içme hiç söz konusu değil.
Bence
O anlık ben misafirimi
B.
Ceyhan da olabilir ha.
ağırlarım. Ondan sonrasında ben yemesem de olur. Önemli olan benim misafirimi ağırlamam. Ona o şeyi, e, evimdeki o şeyi göstermeye çalışırım yani.
Ezik, ezikliği göstermeyecek.
Hı?
Yani o boşluğu göstermem yani.
He. Bu mesela onlar geldiler gittiler, mesela güveç yapmıştım, çok beğenmişlerdi. Hatta eşi de beğenmişti, kendisi de beğenmişti. Bugün de baktım bizim Ceyhan'da patlıcan, taze patlıcan çıktığı zaman patlıcan sofradan eksik olmaz. Kavururuz mesela, normal kavururuz, üstüne sarımsaklı yoğurt dökeriz, tavasını yaparız, imam bayıldısını yaparız, dolmasını yaparız. Daha patlıcanın bir de bu şeyi var.
Eşkilisi var.
E, eşkilisi var, e, turşusu var.
Karnıyarık.
Hani turşu yaptıydım Mustafa, sen çok beğenmiştin ya.
Babanın bilmem neyse işte.
E, babanın var mesela, hani közlüyorsun, öyle şey yapıyorsun, bizim köyde de söğülme deniyor ona. Ee, Elif teyze de bir şey yapıyor. Kara mercimekle falan bir patlıcanın hele bilmem neyi diyor. O da
Evet dedik mi ya?
Turşusu dediğin şey mi anne?
Hı.
Ne?
Şey yapıyorsun soğuk.
Ondan sonra çıkanlar olsun.
Ha.
patlıcanı haşlıyorum. Eşkili suyla yapıyorum.
Sulu olmuyor mu ya?
Yüzüne nane döküyorum hani. Bir ara
He he hatırlıyorum tamam.
Sulu değil mi?
mercimek he, mercimekli köfte mi ne yaptıydım da hani hoşunuza gittiydi.
Eşkili gibi aynısı.
Dudağınızın yanında.
Köyde yedik onu.
Köyde de, burada da yaptım ya mercimekli köfte.
Tam ilk önce köyde yedik.
Burada yaptım, siz bilmiyordunuz, köyde de yedik.
Var.
Buyur paşam, söyleyeceğin bir şey var mı izleyicilere?
Söyleyeceğim bir şey yok.
Hep
İlk önce dersin ki bir büyüklerimiz otursun beklersin.
hepinizden Allah razı olsun.
Ben niye bekliyorum burada?
Gerçekten yani sizleri Allah için seviyoruz yani.
Tam büyüğümüz otursun, büyüğümüz otursun.
Büyük ama tek. Bana da var.
Hatta konuşmayacaktım ama neyse yine konuştum yani.
Buradan Hülya ablayla Şekip abiye selamlar.
Hepsine.
Hepsine cümleten komple.
Takipçilere de. Seven sevmeyen.
Hadi ya şu oğlanla konuştukça konuşuyor.
Bir, birkaç tane birkaç tane dostumuz yani kardeşimiz diyeyim sitem etmiş de
Bazı
selam selamlar için yani yine aklında tutulmuyor yani.
Vallahi inanın ben e, hangi birini aklımda tutacağım? Vallahi diyor ki ne bir gün özel video çekeceğiz diyor ama inan ki ne fırsatımız olmuyor. Yani onların ismini tek tek yazmamız gerekiyor. Bugün yorum yazan yarın yazmıyor. Yarın yazan bugün yazmıyor. Hangisi yorum yazıyor, hangisi yazmıyor bilmiyor. Sadece ezberimizde. Hani sürekli yorum yazanları biliyor.
Sürekli yazanlar.
Mesela bir Satı hele bilmem neydi? Soy ismi Satı.
Sa-
İsmi Satı'ydı. O demiş ki ne çocukların kanalını izliyorum, senin kanalını izliyorum.
Bak.
Bir gün bana selam yollamadın demiş. Bir demiş ki ben abonelikten çıkayım, bana hiç selam yollamıyorsun demiş. Ya hangi birinin aklında tutabilirim ki ne yani, o kadar kanallarda herkes her gün ayrı ayrı selam mı yolluyor? Neçe kanallar var yani.
Çok zekiyim. Bak soruyu ben bildim, çocuk bilemedi, bir de benden büyük. Soru da bin sekiz yüz seksen bir yılından bin sekiz yüz doksan üç yılında e, nüfus tamamlanan şey Kudüs'te kaç Müslüman kaç Yahudi var dediydi.
Ne ki bu? Ha, kim milyoneriz?
Öf.
Ben zaten ya Kudüs zaten şöyle düşünmesi lazım. Kudüs zaten Müslümanların, yani Müslüman bir ülke.
Hı.
Niye Türkiye'de Müslümanların?
Müslüman çok. Yahudi var mı burada?
Oğlum
Var.
Hani?
normalde Kudüs, Filistin normalde yani Müslüman Arapların yani oranın daha
Olan oluyor.
Tamam işte.
doğrusu ama Yahudiler geldi oraya yerleşti öyle veya böyle sahiplendiler yani.
Ay. Ay. TikTok'un annemi, amblemi çıkıyor.
Nerede?
Ee, zaten Kudüs Müslümanların, Yahudiler az oranda var. Ben soruyu cevabı doğru bildim.
Aa çıkar şimdi.
Oğlan bilemedi.
Tamam yeter.
Akıllı.
Şimdi çorbanın tadına bakacağım arkadaşlar. Çorba nasıl olmuş bilmiyorum. Bu eşkili çorba.
Üf. Aslanım benim.
Kimisi de şakırdaklı çorba diyor.
Bu yabancı lan.
He, ikisi de. Avusturya ile Kemak.
kalsın müzik var.
Ama öyle eşkisi falan çok güzel olmuş ha.
Hmm.
Kuzey Makedonya olabilir.
Pilav nasıl? Bakayım.
O ne biçim bir şey ya?
Oğlan böyle yapıyor.
Ha. Ha bu sefer Volkswagen çıktı.
Bunun eti pişmiş mi?
İlk önce TikTok yazıyordu. Siz yapıyorsunuz TikTok.
TikTok.
Görünürde.
Görünüşte.
Görünürde biz yapınca insanlar
Bak terbiyesiz.
Hadi gelin. Kaç dakika oldu kızım?
taklidimizi yapanlar çok. Dokuz.
Allah Allah.
Hadi tam on, on olsun.
Anne aşırı sıcak diyor. Bu yine kaydolmayacak ha.
Heh.
Olur olur.
Şimdi kim ana kim kanal açarsınız onu?
Kapat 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 kapat.
Kim kanal açarsınız?
Benim.
Arkadaşlar eşim diyor ki sen çok ağzını açıldım çok konuşuyorsun diyor.
Evet.
Gerçekten çok mu konuşuyorum, az mı konuşuyorum?
Yoruma.
Şurası Hasan gibi çekti gibi.
Yorum, ha, yorumlar yazarsanız iyi olur. Yani konuşmam mı iyi, konuşmamam mı iyi? Sizden ricam.
Konuşmaman iyi. Sana gündüz dedim ki.
Konuşmak güzel bir şey ama fazlası zarar. Hani ekmek yemenin fazlası
Yok gündüz dedim ki.
Yani
zarar olduğu gibi.
Bak bir dakika.
videoda konuşmamı demek istiyorsun yani.
Gündüz dedim ki bir Şahmaran hikayesini anlat bana dedim. Şahmaran'dan girdi, oradan girdi, oradan çıktı. Kolum ağrıdı havada tuta tuta.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi buyurun Halil İbrahim sofrasına.
Hadi anne bitir.
Arkadaşlar kanalımıza geldiğiniz için teşekkür ederiz.
Bunlar hiç oynamayı bilmiyor. Üf.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Cümleten selamlar, hayırlı akşamlar. Siz de yemek yiyorsanız afiyet olsun.
Allah'a emanet olun.
Hoşçakalın.
E, Bitirdik, kapatın dedim.
Ay canım benim.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Sen de ipi dokuz yüz
Hoşçakalın.
Açtım açtım.
Allah.
Ay. <laughs> Arkadaşlar bir sonraki bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Kendi mi seviyorsun?
Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Aynen.